Merhaba arkadaşlar, sizin için yeni bir video çekiyorum. Şu an Enes Müftülüğün yaptırdığı bir cami var işte karşınızda. Gülçavuş köyünde bir cami. Burayı rüzgar yıkmış diyorlar. Hatta tahribat çok fazla burada. Minare yıkılınca şuradaki şadırvanı kırmış. Şimdi biz buraya taşlar getirdik. Enver İşmarcı tarafından yapılıyor burası. Tuğlalar da geldi. Enver İşmarcı iyi bir usta. Onu öncelikle söyleyeyim. Burası titiz çalışılması gereken bir yer. Bakın buralar da tahribata uğramış. Şimdi biz bu camiye eğer kaza bela yaşanmasa güzel bir şekilde bitireceğiz. Ve bu videoların devamının gelmesi için de güzel yorumlar yapın, beğenin, bize destek çıkın. Burası restore edilecek işte. Bakın şu gördüğünüz taşların bir kısmı değişecek, yerine konulacak ve bu minare bu taşlarla örülecek. Bunlar basamak olacak. Bunlar da minarenin ana yerlerinde kullanılacak. Bunlar da tuğla işte. Bu minarenin yarım kısmı tuğla olacak, yarım kısmı da taş olacak. Beraber göreceğiz yapılınca. Burası çok güzel bir köy. Edirne burası. Edirne Gülçavuş köyü burası. Yani doğanın içindeyiz. Buraya geldim biraz stresten uzaklaşmak için. Nasipse size daha güzel videolar çekeceğim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Gün batımında burada geldim buraya sizin için. Bu videolar çekmek kolay olmuyor. Zaten başka yerde de yok bu videolar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bize destek çıkmayı unutmayın.